Okay. Merhaba arkadaşlar. Selam, namaste, hello falan. Şimdi arkadaşlar bugünden itibaren bazı şeylere bakacağım. YouTube'da yorumlar var mesela, daha çok sorular vesaireler oluyor bu kanalımda. Ara sıra en iyi sorulardan seçip cevaplamaya çalışacağım ki herkesin işine yarayabilecek soru ve cevap olacak bunlar. Bu yüzden yeni oynatma listesine ekliyorum bu videoları. Bir soru bir cevap adı altında. Oradan devam edersiniz zaten. Bir soru bir cevap bir, bir soru bir cevap iki diye gidecek seri olarak inşallah. Şimdi evet, günün tarihlisi. Neyse. İsmi Hande Güngör. Bir videoda adımı söyler misin lütfen? Söylenmiş oldu. Ve nasıl yoğunlaştığından bahset. Evet, birçok arkadaşımızın sorunu yoğunlaşmak. Şimdi arkadaşlar yoğunlaşmak nedir? Yani bir kere öncelikle aklınızda bir tutun yoğunlaşmanın nasıl bir his olduğunu. Yoğunlaşmak nedir sizce? Mesela bir musluğu açtığınız zaman daha damlaya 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 gitmesi ya da çok az gitmesi onun yoğunlaştığı anlamına gelmiyor. Çoğalması, daha da fazla su akması, daha fazla daha fazla orayı dolgu haline getirmesi, bir doluluk haline getirmesi yoğunlaşma anlamına geliyor. Ya da mesela bir suyu baştan soğuk bir suyu ısıtmaya çalışırsın. İlk önce yoğunlaşmış olmaz kaynayana kadar. Ta ki kaynama sıcaklığını elde edene kadar. Bu neyle oluyor? Ateşin sürekli yoğunlaşmasıyla oluyor. Değil mi? Yani biliyorsunuz işte moleküller hızlı hızlı çarpıyor vesaire. Enerji olayı da öyle. Ya şimdi ben diyorum ki tamam, çiğ her yerde. Doğru mu? Doğru. <laughs> Ama sorun şu. Bu çiği kavrayabilecek kapasiten var mı? Yani böyle yapmakla çiğ mi aldın zannediyorsunuz? Mesela bazı insanlar diyor, hey, yapıyorum olmuyor, 3 aydır yapıyorum olmuyor. Olmuyor tabii ki tabii. Çünkü oraya yoğunlaşmamışsın. Şimdi her zaman şunu söylüyorum. Sen ve benim aramda, yani sizinle benim aram veyahut da atıyorum şu çakmakla benim aram, elimin arası hiçbir zaman boş değil. Yani okyanus dolusu atom var diyorum size. Doğru mu? Yani görmediğiniz olmadığı anlamına gelmiyor. Çok mikroskopik bakabilirseniz eğer ki öyle bir aletleriniz varsa göreceksiniz. Yani burası Yani bir festival. Burada neler dönüyor? İşte aklınızı, beyninizi, ruhunuzu, yani bütün enerjinizi, odağınızı iki elinizin arasında getirip onu yakalayabiliyorsanız, onu hissedebiliyorsanız zaten manyetik ya da bir elektrik bir şekilde başlayacaktır. Ya da soğuyacaktır. Bu nasıl mümkün? Nefesle ilk önce. Bu nefesi çektin ama hangi nefesi aldın? Hayat nefesi mi yoksa bilinçli olarak enerji nefesi mi? Bu enerji nefesini aldıkça yoğunlaşın. Sürekli bu nefes sizin vücudunuza girecek, kalacak. Girecek, kalacak. Dedim ya, ısıtana kadar, yani o enerjiyi hissedene kadar. O yüzden Qigong çalışması yoğunlaşma açısından çok önemli. Ve onu o zaman deneyin. Yani bilmiyorum görüyor musunuz onu da. Mesela yoğunlaşma. Diyelim bu ateş. Şimdi bunu ateş, bunu el gördüğün zaman olmuyor. Fakat gerçek anlamda parmağına yoğunlaştığın zaman, bunun ne olduğunu bildiğin zaman, mesela diyelim bir hani çelik eldiven öğretisi var ya, onun gibi düşün. Bunun gerçek anlamda bir çelik ya da ateşin yakmadığı bir madde olarak ciddi anlamda yoğunlaşabilirsen, yoğunlaşmak nedir? Kalmak. Orada kalacaksın sürekli. Mesela ne diyelim? Evet, diyelim çelik. Hiçbir şüphe götürmeyecek arkadaşlar. Bakın, hiçbir şüphe götürmemesi gerekiyor. En ufak bir şüphede çekersiniz elinizi. Niye? Çünkü yoğunlaşmanız biter. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Ne kadar çok durabilirseniz o kadar çok yoğunlaşmışsınızdır demektir. İlk videom bu arkadaşlar. Umarım işinize yarar. Dediğim gibi bunda da çok sabır gerekiyor. Ben çünkü ilk yoğunlaşmamı 8 ay sonra alabildim. Çünkü öğreten yok, hiçbir şey yok. Tek başıma sürekli anlamaya çalışıyorum. Atıyorum, neden acaba yazıyorum. Bu böyle işe yaramadı. Böyle geceler boyunca nefes alıyorum, artık dışarı çıkıyorum gecenin 3'ünde 5'inde. Bunlar kolay çıkmıyor arkadaşlar. İlkokula bile veyahut da ortaokula veyahut da liseye ya da üniversiteye seneler veriyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bu da bir eğitim, bu da bir disiplin istiyor. O yüzden sabredenler devam ediyor zaten. Sabredemeyenler goodbye oluyor. Hadi kendinize bakın, enerjide kalın.